Hazal. Hatice Hazal, hala uyumadın mı? Ne zaman uyumayı düşünüyorsun? Bir elinde telefon, bir elinde yemek. Al suyunu da getirdim. Ne zaman uyuyacaksın anneciğim? Ne ı ı? Gecenin saat 1.30 oldu.
Eşarbını yan bağlama, kurban olayım.
Sen de oyna.
Adını vermiş.
Oyna. Hadi uyuyalım, hadi gidelim, kalk. Kalk annem. Hadi. Hatice Hazal, hadi. Hadi aşkım. Hadi yeter, kalkalım yatalım, bitir ekmeğini de. Anneciğim, güzel mi maman? Ablalar nerede? Acı mı? Hemen su iç.
Oğlum çabuk gel, başladı.
Hemen su iç.
Ne? Başladı mı? Gel başladı.
Yandın mı? Biberi bana ver istersen. Yiyecek misin? Çok güzel ye. Ablaların nerede? Oh, yine yandı. Su iç hemen.